Bugün sizinle Modern Ops oyununu oynayacağız.
Ben gidip geliyorum sana.
Evet arkadaşlar, bu P U B G Mobile'da M iki yüz kırk dokuz diye anılıyor. Topuk topuk topuk. Evet arkadaşlar. Şimdi biz öndeyiz. Oo, nasıl? Nasıl? Evet arkadaşlar, bu oyun biraz saçma, ateş etme tuşu yok. Düşman böyle üzerine tutuyorsun ve o da böyle ateş ediyor. Yani anlayacağınız ateş etme tuşu yok. Evet arkadaşlar, C S G O gibi ama C S G O'da ateş edebiliyorsun. Bunda edemiyorsun. Oo. Herkesi ben aldım. Bak. Oo. Sağda basayım ben. Benim leşlerimi çaldı ya. Evet arkadaşlar, burada e, bomba çok saçma. Böyle mesela ben buraya tutuyorum, bombaya basınca kendisi atıyor. Gördüğünüz gibi. O adam. Tamam. Nasıl ya? Öldü. Evet. Bana bir yerden sıktı. Öldü. Adam ölümsüz çıktı. Evet arkadaşlar, ben bu oyunda daha yeniyim. İlk iki üç elim oldu. Ve şimdi biz öndeyiz. Yok, onlar öndeymiş, pardon. Tamam, başlatmıyorum.
<laughs> Leşini çaldım arkadaşlar. Evet, burası onun base'i. Yine ben leşini çaldım. Evet, bizi çiğniyorlar ya. Kimse oynamıyor mu bu oyunu? Evet arkadaşlar. Ben canımı basıyorum burada. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olalım. Of, süper vurdum. Hop, adam geldi. Öl öl öl. Ölmeseydim be kardeşim. iki ve bir. Biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer bölümümüzde hepinize bol şans.